Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldin ey gönül yoldaşım. Hoş geldin ey hakikat arayışçısı. Dur ve bir anlığına kendine sor. Kalp pusulan kimin ismini gösteriyor? Gönül sarayının sultanı kim? Hangi fani bakışın esiri? Hangi geçici övgünün kölesisin? O kalp ki, alemlerin Rabbinin nazargahı, ilahi sevginin tecelli edeceği bir ayna olmalıydı. Peki, sen o paha biçilmez hazineyi, o nazlı aynayı kimlerin ve nelerin tozlu yollarına serdin? Belki de bu sohbet bir tesadüf değil, ruhunun derinliklerinden yükselen o neden sorusuna bir cevap, bir rahmet fısıltısı olarak karşına çıktı. Belki de bu kelimeler, asırların perdesini aralayıp gelen kutlu bir nefes. Evliyalar Sultanı, Gavs-ı Azam, yüreklerin doktoru, ruhların mürşidi, Abdulkadir Geylani Hazretlerinin hikmet pınarından kalbine akacak bir damladır. Bugün onunla birlikte kalbi faninin esaretinden kurtarıp baki olanın mutlak özgürlüğüne kanatlandırmanın sırlarını konuşacağız. Hazırsan bu manevi ameliyat başlıyor. Sonuna kadar dinle. Zira duyacağın her cümle kalbindeki bir düğümü çözmek için gönderilmiş olabilir.
Bölüm bir. En büyük yanılgı.
Gavs-ı Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri kelimeleri bir cerrah neşteri gibi kullanır. Teşhisi nettir, devası keskin. O süslü lafların ardına gizlenmez, doğrudan ruhun merkezine iner ve o sarsıcı hakikati yüzümüze çarpar. İnsanlar seni kendi menfaatleri için isterler. Allah Celle Celaluhu ise seni senin menfaatin için ister. Şu halde aklını başına al da seni senin iyiliğin için isteyeni bırakıp kendi menfaati için isteyene gitme. Bir anlığına bu cümlenin derinliğinde kaybolalım. Bizi bizden daha çok düşünen, bizim kurtuluşumuzu bizden daha çok isteyen bir Rabbimiz var. Öyleyse bu telaş niye? Başkalarının kapısında bir tebessüm dilenmek, onların rızası için şekilden şekle girmek, kalbi onlara ipotek ettirmek niye? Çünkü kalp tek kişilik bir tahttır. Ya Allah oradadır ya da faniler. İkisi bir arada olmaz. Rabbimiz ne buyuruyor Ahzab suresinde? Allah bir adamın içinde iki kalp yaratmamıştır. Ahzab suresi dördüncü ayet. Senin kalbinde kim oturuyor kardeşim? Kimin gözündeki değer senin ölçün oldu? İşte bu, fark edilmesi en zor, en gizli şirk tuzaklarından biridir.
Peygamberlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar da ürpertici bir şekilde uyarıyor. Melundur, kendi gibi bir mahluka, yaratılmışa güvenen kimse melundur. Yaratılmışa bel bağlamak, yaratana olan tevekkülü zedelemektir. İşte bu yüzden Gavs-ı Azam'ın sözleri bir kamçı gibidir. Ama bu, zulmeden bir kamçı değil, gaflet uykusundan uyandıran bir rahmet dokunuşudur.
Bölüm iki. İçimizdeki düşman, nefs.
Peki, bizi bu tuzağa düşüren kim? İşte o sinsi düşman, nefis. O büyük veli, nefsi bize şöyle tanıtıyor. Ey evlat! Bin o nefsinin sırtına, yoksa o senin sırtına biner. Ona gem vurmazsan, o seni felakete sürükler. O bu dünyada kötülüğü emreden bir komutan, ahirette ise seni yüzüstü bırakan bir haindir. Nefis, doymak bilmeyen bir ateş gibidir. Ona insanların alkışını, dünyanın malını, fani zevkleri verdikçe daha da harlanır. Ya insanlar ne der, ya beni sevmezlerse diye fısıldayarak seni köleleştirir. Ama sen onu sabır orucuyla, zikir suyuyla, tevazu toprağıyla terbiye edersen, o zaman o ateş seni Rabbine ulaştıracak bir nura dönüşür. İşte o zaman o binek olur, sen binici olursun. Bu yüzden rızık endişesiyle kalbini fanilere bağlama. Unutma ki senin için takdir edilen rızkı bütün dünya bir araya gelse ne bir lokma artırabilir ne de bir lokma eksiltebilir. Allah Azze ve Celle Talak suresinde ne muhteşem bir güvence veriyor. Kim Allah'a karşı gelmekten sakınırsa Allah ona bir çıkış yolu açar ve onu hiç ummadığı, hesap etmediği bir yerden rızıklandırır. Talak suresi ikinci ve üçüncü ayetler. Senin vazifen dükkana, patrona, makama değil, Rezzak olan, rızkın tek sahibi olan Allah'a güvenmektir. Çalışmak fiili duadır ama kalbi sebeplere değil, sebepleri yaratana bağlamak imandır.
Bölüm üç. Hikmet yolunun sırları.
Peki, bu mertebeye nasıl ulaşılır? Bu ilim nasıl elde edilir? O büyük veli, bu sırrı bize şu muhteşem teşbihle anlatır. Bu ilmi, karganın sabahki erkenciliği, devenin yüke karşı sabrı, domuzun rızkını aramasındaki hırsı ve köpeğin sahibine olan sadakati gibi hasletlerle elde ettim.
Her sabah kargadan daha erken uyanıp alimlerin kapısına varırdım. Devenin ağır yüklere sabrettiği gibi ilmin meşakkatine sabrederdim. İlim öğrenmeye karşı öyle bir hırsım vardı ki bıkıp usanmazdım. Ve bir köpeğin bir kemik parçası için bile olsa sahibinin kapısından ayrılmadığı gibi ben de bir harf öğrenebilmek için hocalarımın kapısından asla ayrılmazdım. Ve işte az bilinen bir sır. O büyük veli kırk yıl boyunca yatsı namazından sonra seccadesinde Ya Hannan, Ya Mennan diyerek sabahladı. Müritleri sorduğunda kalpteki pas ancak Allah'ın isimleriyle silinir. Ben kendi nefsimin pasını temizliyorum buyurdu. Çünkü kalp bir ayna gibidir. Onu insanların eline verirsen buğulanır. Ama onu Allah'ın zikriyle silersen, kainatın sırrı o aynada tecelli eder. İşte yolun zirvesi. Önce dünyayı kalbinden çıkar ki yerine ahiret yerleşsin. Sonra ahireti de kalbinden çıkar ki kalbine sadece mabudu olan Allah sevgisi dolsun. İşte o zaman kalp sıhhate kavuşur, sır safaya erer. Bu bir anlık bir aydınlanma değil, bir ömürlük bir cihattır. Kalbi masivadan, yani Allah'tan gayrı her şeyden arındırma cihadı.
Ey bu hakikat sohbetini dinleyen güzel insan! Ey kalbinde bir sancı, ruhunda bir arayış taşıyan can kardeşim! Asırları aşıp gelen bu ses, bugün senin için yankılandı. Unutma, Gavs-ı Azam sana diyor ki, ben sizin o gevşek iplerinizi sağlamlaştırmak için uğraşıyorum. Benim sizin derdinizden başka bir derdim yoktur. Şimdi onun ruhaniyetinden aldığımız ilhamla, gelin hep birlikte ellerimizi ve kalplerimizi semaya açalım. Gelin bu fani dünyanın bütün gürültüsünü bir anlığına susturup, yalnızca ona yakaralım. Ya Rabbi, ey kalpleri evirip çeviren, ey gönüllere tek hükmeden, ey kapıları açan Rabbimiz! Kapına geldik ama bomboş ellerle geldik. Kırık dökük kalplerimizle geldik. Tövbesini defalarca bozmuş yüzümüzle, vaadini binlerce kez unutmuş dilimizle, günahların ağırlığından yorulmuş ruhumuzla geldik. Ama senden başka gidecek kapımız yok diye geldik. Bizi kapından kovarsan hangi kapıyı çalalım? Bize merhamet etmezsen kimin merhametine sığınalım?
Biz kendimize zulmettik ama senin rahmetinin her şeyi kuşattığını bildiğimiz için geldik. Allah'ım, kalbimizi insanların elinden al artık. Onu kendi muhabbetine esir eyle. İnsanların övgüsüyle kanatlanıp, yergisiyle kırılan o yorgun kanatlarımızı rahmetinle onar ya Rabbi. Bırak artık kalbimiz başkaları için değil, yalnızca senin için çarpsın. Başkaları ne der diye değil, Rabbim ne der diye yaşayalım. Ey bizim güzel Allah'ımız! Gözlerimiz faniye, harama bakmaktan yoruldu. Artık cemaline bakmanın hasretiyle yansın. Kulaklarımız gıybetten, boş sözden paslandı. Artık senin kelamını duymanın lezzetiyle arınsın. Ellerimiz dünyaya uzanmaktan nasır tuttu. Artık secdeye varmaktan, dua için sana açılmaktan nur bulsun. Ya Rabbi, sadece kendimiz için değil, dünyanın dört bir yanında zulüm altında inleyen, gözyaşı döken, evladı denizlerde boğulan, vatanı elinden alınan, çaresiz kalmış kardeşlerimize imdad eyle. Onların sabrını cennet eyle, onların yardımcısı ol. Yolunu kaybetmiş, kimliğini unutmuş, maneviyattan uzaklaşmış gençlerimize hidayet eyle. Kalplerindeki paslı kilitleri, o ol emrinle kır ya Rabbi. Anne babaların yanan yüreklerine bir serinlik ver. Dağılmış ümmeti Muhammed'i, Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem sancağı altında yeniden birleştir. Bizi birbirimize düşman değil, birbirinin yarasını saran kardeşler eyle. Ve Allah'ım, ey her duayı işiten Rabbimiz, bizi bu dünyada imansız, kabirde yoldaşsız, mahşerde şefaatsiz bırakma. Bize son nefesimizde, dilimizde kelime-i şehadetle, yüzümüzde bir tebessümle, kalbimizde sana kavuşmanın sevinciyle can vermeyi nasip eyle. Ve ne olur ya Rabbi ne olur. Cennetinde Habibin Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem komşu eyle. Bizi onunla birlikte senin o nur yüzüne, o eşsiz cemaline bakan bahtiyar kullarından eyle. Bu duaya ekran başında, belki de yatağında, belki de bir yolculukta, gizlice gözyaşı dökerek, yüreği titreyerek amin diyen her bir kardeşimin gönlündeki muradını da sen biliyorsun. Onların da dualarını bu duaya kat ve kabul eyle ya Erhamer Rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Eğer sen de kalbini yalnızca Allah'a teslim etmeye azmetmiş bir yolcuysan ve bu kutlu çağrıya uyduysan, yorumlara "La mevcude illa hu", ondan başka varlık yoktur yazarak bu manevi halkaya katıl. Bu yolda yalnız olmadığını göster. Bu hikmet pınarının daha çok susamış kalbe ulaşması, bu nurlu sohbetlerin daha çok gönle şifa olması için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza o güzel kalbinle abone olmayı unutma. Senin her bir tıklaman hakikat tohumlarının daha çok kalbe ulaşmasına vesile olacak. Rabbim, kalbinizi yaratılmışların prangalarından kurtarıp kendi mutlak sevgisiyle azat eylesin. Gönül kapınızı yalnızca kendisine açmayı, onun zikriyle huzur bulmayı nasip etsin. Hikmetle dolu kalplerinizden dualar eksik olmasın. Allah'a emanet olunuz.